Ben demin arkadaşın sorusuna tam cevap olduğunu düşünmüyorum. El konulan bir sürü şirketleriniz vardı. ÇH ve Kepez konusunda benim olacak sorum. Ben de bir hissedar olaraktan çok halka açık olan kısmına da biliyorsunuz el kondu. Sadece sizin mal varlıklarınızda değil, size güvenip hisselerinizi alan, şirketleriniz hisselerini alan halka açık kısma, küçük yatırımcıya da el konuldu. Ve 2011 yılında tamamlanan Avrupa Birliği AİHM'in davasında biz de mahkum olduk. Bu konuda bir çalışmanız da var mı? Hani siz kendi adınıza Fransa'da takip ediyorum ben de davalar yürütüyorsunuz. Size güvenip de hisselerinizi alan, mağdur olan halk için de bu konuda bence bizi bilgilendirmek durumundasınız. Demin dediniz ben takip ediyorum, duyurmak zorundasınız bence.
Memnuniyetle. Tabii memnuniyetle.
Biz de şey yapıyoruz, takip ediyoruz.
Memnuniyetle bilgilendireyim. Memnuniyetle bilgilendireyim. Birincisi, Avrupa'da verilen karar mahkemenin haklı veya haksız tespiti değil, yetkisizlik itirazı üzerine ben yetkisizim kararıdır. Şimdi şu anda görülmekte olan 69 milyar dolarlık davada ÇH ve Kepez dahil değildir. ÇH ve Kepez dahil değildir. ÇH ve Kepez için önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalar içinde tekrar yeni bir dava zinciri başlayacak. Şöyle söyleyeyim, ÇH ve Kepez'de ben şahsen ne kadar mağdur isem siz de bir hissedar olarak aynı şekilde mağdursunuz. Bu benim son nefesime kadar pes etmeyeceğim bir mücadeledir. Sadece kendi haklarımı aramak için değil, ortak olduğumuz şirketin, sizin de benim de ortak olduğumuz şirketin maruz kaldığı haksızlığın giderilmesi içindir. Bakın ben bunu bundan birkaç sene evvel başka bir programda, başka bir röportajda açıkladım. ÇH ve Kepez'e yapılan tam bir gasp ve hırsızlıktır. Tam bir gasp ve hırsızlıktır. Bu şirketler Türkiye'nin en karlı şirketleriydi. 400 milyon dolar 2002'nin parasıyla kar etmiş ve hissedarlarına temettü dağıtan şirketlerdir.
Berke Barajı var, Türkiye'nin o zaman en büyük barajıydı.
Evet.
Sır Barajı var.
Evet. Ve bu 400 milyon dolar dağıtılan temettünün benzeri bir temettü 20 sene sonra daha bugün Türkiye'de dağıtan bir şirket yok.
Benim merak ettiğim şu, ya benim babam rahmetli oldu hani bu kahrından yani mide kanseri oldu, 2011 yılında vefat etti. Bu hukuk sürecinde yıllarını verip hani ben bunu acaba görebilecek miyim? Hakkımızı elde ettiğimizi görebilecek miyim?
Bakın tekrar ben ediyorum, etmeye devam edeceğim.
Siz savaşıyor musunuz yeteri kadar?
Son nefesime kadar da edeceğim. Bundan en ufak kimsenin bir tereddütü olmasın. Bu bir hırsızlıktır. Bu bir hırsızlıktır. Ne olursa olsun milyarlarca dolarlık yatırımla yapılmış olan o barajların bir bedel ödenmeden üzerine çökülmesi, bugünün Türkiye'sindeki tabiriyle söylüyorum, çökülmesi Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'de üstüne çöktüğü ilk mal ve mülktür. Bu kadar net. Onun için de tekrar söylüyorum, son nefesime kadar bırak beni, benden sonraki jenerasyonlar dahil olmak üzere bu hukuk mücadelesi devam edecek. Pes etmeyeceğiz. Etmedim. Önümüzdeki aylar içinde bunu da göreceksiniz. Onları da duyuracağım. Bu mücadele devam ediyor. O haklar alınacak. Ben nasıl hakkımı almak istiyorsam sadece kendim için değil, benimle ortak olmuş olan sizler gibi bütün küçük hissedarlar için de aynı şey geçerlidir.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.